Hoş geldin canım. Hazır mısın? Tamam, bu kombin mi olacak? Tamam, süper. O zaman sen hemen şu ışıkların altına alalım. Aynen. Evet, geç hemen. Yolumuz çok uzun yani. Şu an daha başlangıcındasın. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım daha fazla oyalanmadan. Tamam, bekliyorum ben seni. Hazır olunca hazırım diye seslen. Hazır mısın? Tamam, süper. O zaman başlıyoruz. Işığı gördüğün zaman direkt pozunu ver. Sonra hemen değiştir, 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 değiştir. Ben sana çıt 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 devamlı resmini çekeceğim, tamam mı? Süper. Tamam o zaman bu bir deneme çekimi olsun başta. Hazır. 3, 2, 1 başlıyorum. Poz ver. Poz ver. Poz ver. Gül biraz. Evet, biraz gül. Şöyle kafanı yukarı kaldır. Aynen. Süpersin. Şöyle yakından alayım. Kendinden emin bir şekilde dur. Evet. Evet, süpersin. Süpersin. Şöyle bakayım. Evet. Tekrar bir yakın çekim giriyorum. Aynen. Şöyle aşağıdan çekiyorum. Şimdi nasıl duralım? Yani güzel pozlar veriyorsun da biraz daha hani dikkat çekici olması gerekiyor. Diğer kişilerin resimleri arasından seçilebilmesi için seni ön plana çıkartacak resimler olması lazım. Senden o pozları bekliyorum şimdi, tamam mı? Tamam. 3, 2, 1 başlıyorum. Harikasın, harikasın. Dur, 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 böyle dur. Evet, hemen yakın çekeyim. Bir tane uzaktan. Süpersin. Şöyle aşağıdan alalım. Harikasın. Tamam, şimdi değiştir. Evet, seni böyle moda mı sokmamız lazım? Devamlı yani. Harikasın, harikasın. Süpersin.
Evet. Tekrar. Yine yakından alıyorum. Dur, öyle dur. Evet. Hafif şöyle aşağıda. Evet. Aynen. Evet. Tamam, bir kombin değişikliğine gidelim istersen. Ben kameranın filmini, bataryasını değiştirirken sen de hemen kombini değiştirsin, olur mu? Tamam. Ben hemen şunun bir bataryasını değiştireyim. Bakayım. Hazır mısın? Tamam, süper olmuş bu kombininkinden daha iyi bence. Buna daha özgüvenli pozlar vereceğini düşünüyorum. 3, 2, 1 başlıyorum. Yine harikasın, yine harikasın. Böyle devam et. Sakın bozma, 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 bozma. Ben şimdi hemen bir seri çekim alıyorum, tamam mı? Evet, seri çekim alacağım ben. Hemen alıyorum, bekle. Seri çekim gireceğim, sakın bozma. Tamam. Şimdi tekrardan bir seri çekim gireceğim. Bana doğru böyle havalı bir şekilde yürümeni istiyorum. Ben o ara seri çekim alacağım. Tamam. Tamam. Git biraz daha git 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 git. Evet. Başlıyoruz. 3, 2, 1 yürü. Tamam, dur şimdi, sakın bozma, sakın bozma. Tamam, süpersin. Şimdi bir tane video alalım. Yine aynı şekilde yürürken bana doğru gel, yürü. Havalı bir şekilde yürümeni istiyorum yine. Bu sefer video çekim yapacağız. Okey. Tamam. Git ileri biraz daha. Biraz daha git. Ahmet Bey, şu havalandırmaları açabilir miyiz? Evet, havalandırmaları açalım. Şimdi eteğin, elbisen uçuş uçuş olacak. Havalı bir şekilde bana doğru geleceksin. Tamam mı? Ben video çekimini alıyorum seni. 3, 2, 1, kayıt.
Evet, evet, evet. Yürü, yürü, yürü. Şöyle bir saçlarını savur. Güzelce savur. Tamamdır. Tamam, süper oldu. Aynen. Şimdi senden birkaç tane yakın çekim alacağım tekrardan. Sadece kendin olmanı istiyorum. Sadece kendin ol, gülümse. Tamam. Gülümse. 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 Şimdi kahkaha at. Aynen kahkaha at. Evet. At, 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 at. At tekrardan. Yine. Bozma sakın. Yakın giriyorum. Evet, tekrar bir yakın. Tamam. Şimdi ciddi bir şekilde bak yüzüme. Tamam, aynen. Kameraya ciddi bir şekilde bak. Evet, bu yüz ifadesini asla bozma. Aynen. 3, 2, 1. Sadece bu yüz ifadesini bozmadan başını aşağı yukarı hareket ettirebilirsin ya da sağa sola ya da ellerinin duruşunu değiştirebilirsin. Ama sakın bu yüz ifadesini bozma. Senden sadece bunu istiyorum. Evet, tekrar bir yakın. Yine, yine bak. Evet, süpersin. Şöyle aşağıdan çekiyorum. Harikasın, gerçekten harikasın. Evet, gerçekten süper ötesi pozlar çıktı. Çok iyi bir iş çıkarıyorsun. Şimdi oturmanı istiyorum senden. Oturarak poz ver. Ahmet Bey, hemen tabureye götürelim. Evet, evet Ahmet Bey götürelim hemen. Hızlı bir şekilde. Aynen. Tamam, şimdi o tabureye oturup kendini böyle dünyanın en güzeliymiş gibi hisset. Zaten çok güzelsin. Dünyanın en güzeliymişsin gibi hissetmeni istiyorum. Tamam mı? Kendine çok fazla güveniyorsun ve en özgüvenli pozlarını istiyorum senden. Tamam. Evet, otur. Yerleştin mi? Rahatsın. Tamam, o zaman 3, 2, 1 başlıyorum. Değiştir. Değiştir. Elini değiştir. Evet. Süpersin. Süpersin, gerçekten süpersin. Harika, harika. Evet, senden tam olarak bunu istiyorum. Ama bundan daha fazlasını yapabilirsin bence. Aynen.
Evet. Tamam, değiştirebilirsin. Dur böyle. Dur. Dur. Tamam, süpersin. Harikasın. Harikasın. Çok harikasın. Evet. Süpersin. Çok iyi iş çıkardın. Bu kadar yeter. Çok iyi pozlar çıktı gerçekten. Ben çok beğendim. Şahane bir çekim oldu. Umarım senin için de çok iyi geçmiştir çekim. Resimlerin arasından en güzellerini seçeceğiz. Onlara biraz düzenleyeceğiz. Üzerlerinde biraz oynamalar yapacağız. Sonrasında bu ekiplere, ajanslara göndermeye başlayacağız tek tek. En yakın zamanda sana haber gelir. Çünkü ben seni çok sevdim. Birkaç tanıdığım ahbabımı da araya ekleyerek senin işini çözeriz diye düşünüyorum. Ben arkadaşlar senden bir mail adresini alsınlar. Sana da resimleri düzenledikten sonra mail üzerinden atacağım, olur mu? Ahmet Bey Fethi nerede, hemen arkadaşımızın bir mail adresini alsın. Yok mu? Ne demek yok? Nereye gitti ya? Neyse ben alayım bari ya. Stajyerin işini de biz yapıyoruz. Canım senden bir mail adresini al. Önce ben bir telefon numaranı alayım senin. Bende de kalsın. Araşırız. Evet. Aynen. Tamam. 67 mi? Tamam. İsim soy isim alacağım. Evet. Güzel. Tamam. Şimdi bir de mail adresini alalım senin. 18. Ne? Wings Club mı? Bu kaç tarihinden kalma mail adresi? Neyse. Tamam, evet, Wings Club. Evet. Evet. Prenses. Tamam. Tamam. Şu mu yani oku be? Bu mu? Tamam. Doğru yazmışım. Tamam o zaman. Ben hemen not alayım yanına. Fotoğrafları at diye not aldım yanına. Halledeceğim ben. Sana en kısa sürede atacağım resimlerini. En yakın zamanda da seni bir dizide başrolde göreceğiz. Başrol olmasa bile başrolün arkadaşı gibi roller olacak eminim. Çünkü sende o ışığı görüyorum. O güzellik de var. Mükemmelsin. Hep böyle kal. O zaman görüşürüz. Hoşça kal. Dikkat et kendine.